Sinir geldi. Sol yanım uyuştu şuram şuram.
Eski eşi Mustafa Aksakallı ile ayrıldıktan sonra oğlu Can için tatilde bir araya gelen Ezgi Mola, mutfakta bamya ayıkladı. Ünlü oyuncu 1,5 saatlik uğraş sonrası isyan etti. Başarılı oyunculuğu ve sempatik tavırlarıyla geniş bir hayran kitlesine sahip olan Ezgi Mola, sosyal medyadaki samimi paylaşımlarıyla da sık sık gündeme geliyor. Anne olduktan sonra oğluna dair anlarını takipçileriyle paylaşan Mola, bu kez bamya ayıklarken verdiği tepkilerle güldürdü. Geçtiğimiz günlerde boşandığı eşi Mustafa Aksakallı ile tatilde görüntülenen ve çocuklar için bir araya gelerek medeni tavırlarıyla takdir toplayan Mola, tatil sonrası ev moduna hızlı bir dönüş yaptı. Yaklaşık 1,5 saattir bamya ayıkladığını söyleyen oyuncu, sürecin zorluğuna karşı mizahi isyanını şu sözlerle dile getirdi. 1,5 saat oldu, ayıkla ayıkla bitmiyor. Sümüklenmesin diye şu kısmı düz kesmek gerekiyor. Sol yanım uyuştu valla. Tövbe tövbe. Bamya da yeme, zıkkım ye.
Ay senin bamya gibi. 1,5 saat oldu. Ayıkla ayıkla. Şunun şu düz yapmamak gerekiyor. Sümüklenmesin diye. Sinir geldi. Sol yanım uyuştu şuram şuram. Uyuştu. Tövbe tövbe. Bamya da yeme. Zıkkım.